Arkadaşlar bir yavru kedimiz vardı. Makatı taş olmuş, bağırsakları çalışmayan bu minik yavrumuz. Arkadaşlar dün götürmeye çalıştım. Akciğerleri bitmiş olan yavrumuzla kartlarımı da patlattım. Taksitlendirdim. Dünlerini karşıladım. Bir yanda akciğerleri bitmiş olan, bir damla nefes alamayan anne kedi var. Kaç akşamdır da onun için yalvarıyorum. Bir kişi merhamet etmedi. Arkadaşlar gelen tek desteğim üç yüz T L. Bu yavrumuz ise hiçbir şey yiyemiyor, hiçbir şey içemiyor. Midesine dayanmış dışkısı, bugün röntgen çekilmesi gerekiyor. Dünden beri yapılan lağma işlemleri, iğnelerimiz vesaire hiçbir şekilde tuvaletini <coughs> yapamadı arkadaşlar. Allah aşkına ya, Allah'ınız kitabınız yok mu? Aldığım yere götüreceğim arkadaşlar. Bir saat daha bekleyeceğim. Kimse yardım etmezse bu yavrumuzu da aldığım yere götüreceğim. Yeter artık ya. Her gün bir can haberi alıyorum. Yokumla koşmaya çalışıyorum, uğraşıyorum. Kendi başıma bittim, tükendim diyorum. Ameliyat borçlarım bir yanda diyorum size. Klinik borçlarım bir yanda. Bir buçuk haftadır adım atamadım ben. Allah aşkına ne olur destek olun. Anne kedimiz de bu canda destek olmazsa ne de çarşıda da bir cana daha rastladık. O da akciğerleri bitmiş, ayakta duramıyor. Deri kemik sırtına yapışmış derisi. Arkadaşlar Allah aşkına o canlara da müdahale edecek artık bir damla antibiyotik ilacım da kalmadı. Bu yavrumuz ise tuvaleti midesine kadar dayanmış arkadaşlar. Ne olur patlayacak can dışkısıyla zehirlenerek ölecek. Allah aşkına destek olun. Elimden hiçbir şey gelmiyor. Ne olur destek olun arkadaşlar. Yoksa çaresizce bu yavrumuz da ölmeyi bekleyecek.